Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bus Simulator'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Bus Simulator'de birinci görev nasıl yaparız onu göstermek istiyorum. Sesi kısalım iyi anlaşılsın diye. Haydi videoya geçiyoruz. Görevler diyoruz. Hemen hızlıca görmüş olduğunuz gibi ödül olarak Adıyaman'ı veriyor. yüz kilometreyi kendimiz aracı sürdüğümüz zaman birinci görevi halletmiş olacağız. Hemen seferi düzenliyoruz. Yalova, Kocaeli yapalım. yetmiş sekiz kilometre. Bilete, bilet fiyatını gerek yok ayarlamaya. İkrama da gerek yok. Kısa mesafede hemen işi bitirip birinci görevi iki defa yapacağız. Birinci görevi o şekilde halletmiş olacağız. Oyna diyoruz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Hemen altını harcayalım. Sefere başlayalım. Şoför göndermeyin kesinlikle. Gönderirseniz olmaz. Kendimiz dediğimiz gibi süreceğiz. Otobüsü başlıyoruz. Burada videoyu kesip bitirdiğimde görevi görmüş olacaksınız.
Yapalım, arka kapıyı da açalım.
Evet, birinci seferimizi yaptık. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş sekiz kilometre oldu. Bir yirmi iki kilometre daha gerekli. Tekrar sefer yapalım. Bu işi bitirelim. beş dakikada. İki sefer toplamda yaklaşık on on bir dakika sürüyor. Hemen onayla diyelim. Yeni şirket sahibi. Altını harcayalım.
Evet, ikinci sefere de bitirmiş olduk. Ve böylelikle iki sefer yapmış olduk. Yalova'dan Kocaeli'ye birinci görevi tamamladık. Ödülümüzü Adıyaman olarak alıyoruz. Ödülü aldık. yüz kilometre gitmiş olduk. İkinci görev de bir sonraki videoda gelecek. İnşallah videomu beğenip abone olursunuz. Beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.